Adını andığımda ruhum kıyama durur. Miladı değiştirir ceylan gözlerin gülüm. Vedasız ayrılışın umudumu savurur. Yaralar yüreğimi kurşun sözlerin gülüm. Bekle dersen beklerim kırk yıl gönül kapında. Zaten boğuldum işte aşkının girdabında. Hicrin son demindeyim secdede mihrabında. Sanki ecesi sensin bütün kızların gülüm. Savur da rüzgarını yıkılsın gönül kalem. Nasılsa bitmeyecek sensiz gönlümde elem. Mahşere dek beklesem söyle biter mi çilem? Bir lütuftur gönlüme senin nazların gülüm. Farkı yok gözlerimin yağmur yüklü buluttan. Soğuk bir buse geldi kaybolan son umuttan. Sen haklıydın aslında, unutmalıydım çoktan. Silinirdi zamanla, silinirdi zamanla belki izlerin gülüm.